İstanbul kuşatmasını gösteren bir haritaya göre yargılarından hangi ulaşılabilir? Haritaya baktığımızda arkadaşlar Osmanlı donanmasını görüyoruz. Osmanlı'nın kara kuvvetlerini görüyoruz. Osmanlı'ya ait Şahi adı verilen topları görüyoruz. Burada da Bizans ve Latin donanmasını, Haçlı donanmasını görüyoruz. Bir, şehir hem karadan hem denizden kuşatılmıştır. Evet, baktığımızda denizden ve karadan kuşatılmıştır. Buna ulaşılır. İki, Osmanlılar kuşatma için toplar döktürmüştür. Evet, Macar Urban'a Şahi denilen toplar döktürmüştür. Buna da ulaşırız. Üç, Bizans Haliç'in güvenliğini sağlamıştır. Evet, Haliç'e zincir çektirerek Haliç'in güvenliği sağlanmaya çalışmıştır Bizans. O yüzden cevap bir, iki, üç E seçeneği olacaktır. Bu haritaya bakılarak aşağıdaki hangisine ulaşılamaz? Aşağıda Yavuz Sultan Selim dönemi Osmanlı Devleti sınırlarını gösteren bir harita ve yapılan savaşlar verilmiştir. Arkadaşlar şuraya baktığımızda Çaldıran Safevilerle, şurada Dulkadiroğulları'yla Turna'da, şurada ise Mercidabık ve Ridaniye Memlüklerle yapılan savaşlar. A. Kuzey Afrika'nın fethine başlandığını, evet Kuzey Afrika'nın fethi başlanmıştır. Mısır, Suriye. Mısır özellikle Suriye olmaz da. B. Doğu ağırlıklı fetih siyaseti izlendi. Baktığımızda Çaldıran, Turna'da ve e, Mercidabık Doğu ağırlıklı sayılabilir. D. Kutsal toprakların hakimiyet altına alındığında, evet bu sefer sonunda kutsal topraklar hakimiyet altına alınmıştır. E. Devletin üç kıtada egemenlik kurduğuna, Asya, Avrupa ve Afrika olarak buna da ulaşılır. C. Gaza ve cihat anlayışı benimsendi. Bu olamaz çünkü Müslümanlarla yapılan savaşlar gaza ve cihat kapsamına girmez. Bunun için Hristiyan bir devlet olması gerekir. Safeviler olsun, Memlükler Müslüman bir devletti. O yüzden bu şık olamaz. Doğru cevap C seçeneğidir. Aşağıda Fatih Sultan Mehmet ve ikinci. Beyazıt dönemi Osmanlı Devleti sınırlarını gösteren bir harita verilmiştir. Bu haritaya bakılarak yorumlarından hangisine ulaşılabilir? Bir, devletin Anadolu dışında hakimiyet kurmakta zorlandığı, buna ulaşamayız arkadaşlar. Çünkü baktığımızda şu coğrafya Anadolu olarak kabul edersek, haritaya baktığımızda Balkanlarda bayağı geniş bir alanda hakimiyet kurduğunu ne yapmaktayız? Görme. O yüzden bu öncül olmaz. iki. Anadolu'da Türk İslam devletleriyle komşu olduğunu, şuraya baktığımızda Dulkadiroğulları, Ramazanoğulları, biraz daha güneyde Memlük Devleti ve biraz daha doğuda Akkoyunlarla komşu olmuştur. O yüzden buna ulaşıyoruz. üç. Kırım'da Osmanlı hakimiyetinin sağlandığı, evet haritaya baktığımızda Kırım yani şu bölgede Osmanlı hakimiyetinin sağlandığını ne yapmaktayız? Görmekteyiz. Buna da ulaşıyoruz. Zaten Fatih zamanında Kırım fethedilmişti. Cevap iki ve üç D seçeneği olacaktır.
Aşağıda bin dört yüz elli ikide Osmanlı Devleti'nin sınırlarını gösteren bir harita verilmiştir. Bu haritaya bakıldığında İstanbul'un fethinin Osmanlı Devleti'ne katkıları arasında durumlarından hangileri gösterilebilir? Bir, Anadolu ve Rumeli toprak bütünlüğünün sağlanması ki evet İstanbul burada bir çıbanbaşı gibiydi. Bunun alınmasıyla toprak bütünlüğümüz sağlanmıştır. İki, deniz yollarındaki egemenliğin güçlenmesi. Evet, İstanbul'un alınmasıyla gerek Marmara gerek Karadeniz'in kontrolü Osmanlı'ya geçmiştir. Üç, Haçlı ittifaklarının parçalanması gibi bu buna bağlı bir durum değildir. O yüzden cevap bir ve iki C seçeneğidir.